Biz şeyleri de getirdik zarf içerisinde başkanım.
Tamam.
Emaneti de.
Allah razı olsun. Şimdi bu yılda forma sponsorlarımız Keskinoğlu ailesiyle Ramisler ailesi oldu.
Spor Toto Süper Lig'de mücadele veren Akhisar Belediyespor forma reklamlarında geçen yıl olduğu gibi Akhisarlı firmalar Keskinoğlu ve Köfteci Ramiz'le yeni sezonda da anlaşarak Yılmaz Atabatur tesislerinde imza töreni yapıldı.
Lütfen formaları alın. Bir tane bir hanımefendiyle.
Evet. Aslında bir
İmza töreninde açıklama yapan Akhisar Belediyespor Başkanı Hüseyin Eryüksel şunları söyledi.
Kulübümüze, bu iki aileye, hakikaten Taşkınlar ve Keskinoğlu ailelerine de hayırlı olmasını diliyoruz. Biz şerefle bu reklamları taşımaktan mutluyuz, mesutuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Varsa Bülent senin ekleyeceğin.